Alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz. Yiğit yürekli başkanımız, vatan sevdalısı başkanımız alanımıza hoş geldiniz. Miting alanımıza Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Sözlü, kurmaylarıyla birlikte, vatan sevdalılarıyla birlikte alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Hoş geldiniz vatan sevdalıları.
Allah'ına kurban Adana, işte bu Adana. Adana demek Türkiye birleşince, birlik ve beraberlik olunca sonuç ortada. İşte istasyon meydanı. Sağ olasın Adana.
Hepiniz hoş geldiniz. Sayın Bakanım, Sayın Valimiz, saygıdeğer komutanımız, Türk hukukunun, Türk adaletinin değerli mensupları, kıymetli rektörlerimiz, Adana'mızın değerli belediye başkanları, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, değerli yöneticileri, kıymetli kaymakamlarımız, böylesine önemli ve tarihi bir günde birlikte olmanın gururunu, kıvancını yaşıyoruz. Aziz milletimiz için, ülkemiz için, devletimiz için, demokrasimiz için, hukukumuz için tarihi bir gün, önemli bir gün, anlamlı bir gün. Tüm Türkiye tek yürek, Türkiye'nin her tarafında, bütün vilayetlerde hukuk için, demokrasi için, cumhuriyet için kalpler birlikte vurmaktadır. Ve bugün Adana yeni kapıdır.
Yeni kapı Adana'dır. Çünkü kalpler birlikte vurmaktadır. Ülkemiz, milletimiz, devletimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakan, siyasi partilerimizin liderleri ve bu milletin bütün evlatları ülkemizin tam seksen bir noktasında demokrasisine, hukukuna sahip çıkmak üzere bir araya gelmiştir. Ve bu demokrasi mücadelesinde şehit olan memleket evlatları, vatan evlatları, ana kuzularına şükranlarını sunmak üzere bir araya gelmiştir. Bizi bir araya getiren yegane güç sizlerin inancıdır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hepiniz sağ olun. Hepiniz var olun. Kıymetli hemşehrilerim, on beş Temmuz gecesi bu milletimiz, bu milletimiz büyük büyük ihanet teşebbüsüyle karşı karşıya kalmıştır. Bu büyük vatan, bu büyük devlet bir kalleşçe teşebbüsle karşı karşıya kalmıştır. Bunlar neyi hazmedememiştir? Neyi ele geçirmeye çalışmıştır? İşte o ele geçirmeye çalıştıkları değerler manzumesi bize ait olan değerlerdir. Evet, üzerinizde, üzerinde yaşadığımız bir aziz vatanımız var. Aziz vatanımız Türkiye mi? Evet, bu aziz vatanın üzerinde bir devletimiz var. Türkiye Cumhuriyeti mi? Evet, bu aziz vatanın üzerinde vatanın ve devletin sahibi bir aziz millet var. Büyük Türk milleti mi? Evet, bu saydığımız değerler bütününü kuran bir gazi meclisimiz var. Türkiye Büyük Millet Meclisi mi? Ve o Türkiye Büyük Millet Meclisi ki sizin iradenizle, sizin tercihinizle şekillenmiştir. Oradan hükümetler çıkmıştır. Bir hükümeti vardır. Oradan çıkan yasalarla Türkiye'de belediye başkanlarını seçmişsinizdir. Çeşitli organları seçmişsinizdir. İşte bu değerler bütünü sizin tercihinizdir, sizin iradenizdir. Buna karşı bir kalkışma olmuştur on beş Temmuz'da. Ve, ve bu kalkışmada Allah razı olsun Türk Polis Teşkilatı'nın kıymetli mensupları, ordumuzun, Türk ordusunun, Milli Türk ordusunun üniformasına gizlenmiş Aldatılmış, kandırılmış ihanet şebekesinin mensuplarını durduran yine kahraman Türk ordusunun kıymetli mensupları karşı durmuşlar ve siz değerli milletimizin, siz değerli halkımızın da iradesine, tercihine karşı iradesini ve tercihini savunma noktasındaki kararlı duruşu bu kötü geceden Allah'ın izniyle hayırlı bir sonuç çıkarmış ve milletimiz tek yürek olmuştur. yirmi üç gündür bu meydanlarda Milli İradeye Saygı Platformu adı altında Adana'mızın meslek teşekkülleri önemli bir misyon üstlenmişlerdir. Biz siyasi bir duruşla burada değiliz. Biz milli bir duruşla yanınızdayız ve hep birlikteyiz. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki bu milletin kalbi ihtilal girişimine, darbe girişimine, ihanet girişimine karşı tek yürek çarpmıştır. Mehmet Akif'in tabiriyle toplu çarpmıştır. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ama ama bir şeyin altını çizmek istiyoruz ki, evet, Türk ordusunun içerisine sızmış ihanet şebekesinin unsurları o kutlu üniformayı giyerek bir teşebbüste bulunmuştur. Ama yine o şerefli Türk ordusunun mensupları bunun karşısında büyük bir direniş göstermiştir. Kahramanlık göstermiştir. Biraz önce ifade ettik. Ömer Halis Demir değil midir ki Allah rahmet eylesin? O darbecinin alnının çatına kurşunu sıkmıştır. Onun için ihanet şebekesi derken Türk ordusunu yüksek ve yüce bir makama koyuyoruz. O ordu ki Göktürklerden Metehan'dan Selçuklu'ya, bu coğrafyada Selçuklu'dan Osmanlı'ya kadar köklü bir geçmişi vardır. Cumhuriyet Türk Türkiye'sinin ordusu da o köklü geçmişin, o büyük mirasın sahibi ordudur. İşte bize karşı girişilen, ülkemize karşı girişilen bu ihanet girişimine Türk ordusunun şerefli mensupları dur demesini bilmişlerdir. Ülkenin Cumhurbaşkanı'nın da, Başbakanının da bütün halkının can güvenliğini temin etmek noktasında kararlı bir duruş göstermiştir. Türk basını, evet Türk basını, sivil toplumu, halkı gerçekten önemli bir duruş göstermiş, birliğimizi, beraberliğimizi tescil etmiştir. Bugün Yenikapı'da ve Türkiye'nin her tarafında bütün siyasi partilerin liderlerinin mensuplarının katılımıyla gerçekleşen bu toplantının bir önemli amacı, mesajı da şu olmalıdır ki, o mesajı veriyordur değerli hemşehrilerim. Bakınız, bugün Avrupa'da ve dünyada gelişmiş demokrasi diye Saydığımız, kabul ettiğimiz ülkelerde siyasi kuruluşları, parlamentoları ve hükümetleri çoğunluğu ve demokrasiyle, insan haklarıyla adı bütünleşmiş birçok sivil toplum kuruluşu Türkiye'de yapılan bu ihanet teşebbüsünü, bu darbeyi kınamaktan imtina etmişlerdir. İşte bugün Türkiye'de başta Yeni Kapı ve seksen bir vilayette bir araya gelişimiz dosta düşmana karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aziz, aziz milletimizin bir ve beraber duruşudur. Kalplerinin bir vuruşudur. Onlara dimdik, bir ve beraberiz, ayaktayız mesajının en güzel işaretidir. Onun için bu duruşumuz çok önemli. O gün adı bu, onun için gerek Adana'da, gerek Türkiye'de ve Yeni Kapı'da Sayın Cumhurbaşkanı, Başbakan ve siyasi liderlerimizin bir araya gelişi milletimiz için tarihi bir günün önemini ve vurgusunu işaret etmektedir. Ama bunun gücünü veren yegane güç daha çok hukuk, daha çok demokrasi istiyoruz. İrademize, tercihimize sahip çıkıyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve oradan çıkan her türlü yapı benim tercihimdir, benim irademdir diyerek sağlam duruş sergileyen siz değerli halkımızı, aziz milletimizi saygıyla, şükranla selamlıyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepiniz sağ olun, hepiniz var olun. Cenab-ı Allah milletimize böyle bir şeyi Allah'ın izniyle bir daha yaşatmayacaktır. Bu millet hukuk ve demokrasi konusundaki duruşunu, tavrını göstermiştir. Bu duruşunuzdan dolayı bundan sonra Türkiye'de hiç kimse böyle bir şeye teşebbüs edemeyecektir. Vatan bizim Türkiye, devlet bizim Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Büyük Millet Meclisi bizim. Daha ne istiyoruz? Neyi paylaşacağız? Neyi ele geçireceğiz? İşte bu yapıyı hazmedemeyenler, Gazi Meclisi hazmedemeyenler kalleşçe bir ihanete girişmişlerdir. Ve sizin direnişiniz, aziz milletimizin direnişi, Türk Polis Teşkilatı'nın direnişi, Türk ordusunun şerefli mensuplarının direnişi bu ihaneti akamete uğratmıştır. Milletimiz büyük bir tehlikeyi bertaraf etmiştir. Geçmiş olsun diyorum. Hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Şanlı ay yıldızlı bayrağımızın gölgesinde hainlere meydan okuyoruz. Vatan sana canım feda.
Var ol Adana, sağ ol Adana.